Bir olay yaşandı. Hukuksuz tahliye kararı, hukuksuz bir tahliye kararı verilerek paralel yapı soruşturmasından tutuklu yargılanan 65 kişinin, 75 miydi? 75 kişinin salı verilmesi için bir dilekçe verilmesi söz konusu oldu ve bunun hukuki detaylarını ve anlamını, tabii ki bu girişim akim kaldı. Ne anlama geldiğini konuşacağız. Konuklarımız Mücahit Küçükyılmaz, hoş geldiniz. Stratejik Düşünce Enstitüsü'nden Sayın Murat Yılmaz, siz de hoş geldiniz. Ve ben Habertürk gazetesi yazarı Nihal Bengüsü Karaca. Pazartesi Sendromu başlıyor. Murat Bey, sizinle başlayalım. Takip edebildiniz mi Çanakkale'nin 100. yıl anma törenlerini?
Evet, malum 23 Nisan Meclisin kuruluş yıl dönümüydü. 24 Nisan bu tehcirin başlangıcı olarak kabul edilen bir tarih. Aslında tam o değil ama öyle kabul edilen bir tarih. 25 Nisan da bu Anzak Günü olarak kutlanan bir gündü. Ama Çanakkale bu yıl bir ehemmiyet kazandı. 18 Mart'tan sonra bu tarihte barış temasıyla büyük bir toplantı yapıldı.
Söze giriş şeklinizden yola çıkarak biraz da hızlı hızlı ilerlemek zorundayız. Siz o görüşe katılıyor musunuz? 24 Nisan, yani 18 Mart iken bugünün anmasının, anma etkinliklerinin tehcirle anılan 24 Nisan'la aynı güne denk getirilmesini nasıl buluyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz bu başta Ermenistan Devlet Başkanı tarafından dahi bir saygısızlık olarak değerlendirildi. Türkiye'de de bir takım liberal demokrat aydınlar arasında böyle düşünenler var. Siz nasıl bakıyorsunuz ya da Türkiye nasıl düşündü ki aynı iki etkinliği aynı güne denk getirdi?
Şimdi şöyle bir şey var. Anzak Günü'nü özellikle zikrettim. Anzak Günü'nde malum bu Anzak Türk kamuoyuna ve dünya kamuoyuna bilhassa Mustafa Kemal'in 30'lu yıllarda yaptığı konuşma ve oradaki anma töreniyle mal oldu. Orada şunu söylüyor Mustafa Kemal. Burada işte kalan askerlerin anneleri artık rahat olunuz. Çünkü evlatlarınız bu topraklarda yaşayanların da evladı olmuştur diyor.
Evet.
Bu müthiş bir aslında bir yönüyle Bir tür hani halkla ilişkiler başarısı Mustafa Kemal'in bu Anzak Günü'nde yaptığı konuşma. Bu tarihte bunun yenilenmiş olması Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından benzeri bir halkla ilişkiler çalışmasının yapılması anlamına geliyor. Neye karşılık? Bu 24 Nisan etrafında Türkiye hakkında uluslararası kamuoyunda bir tazyik oluşturarak Türkiye aleyhindeki kara propagandayı devam ettiren dalga karşısında Türkiye Cumhuriyeti bir yandan bu tehcir dolayısıyla yaşanan ve Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan insani dramı ve Ermenilerin acılarını paylaştığını gösterecek geçen sene bir mesaj yayınlamıştı. Bu sene onu bir üst düzeye taşıdılar. Bu tarihte yapılan, ilk defa resmi olarak yapılan Ermeni Kilisesi'ndeki anma törenine hükümet temsilcisi katıldı, konuşma yaptı ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın mesajını okudu. Ama Cumhurbaşkanı ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti bir yandan da şunu yapmak durumunda. Bu netice itibariyle dış politika etrafında oluşturulan ve Türkiye'ye yönelik bir kara propagandayı kırmak için kullanılacak bir imkan. Yani aksi halde bu imkan kullanılmazsa bu kara propaganda etrafında bir şekillenme olacak. Burada özellikle seçilen tema barış. Barış üzerinden Cumhurbaşkanı dünyaya savaşın yaşandığı mekandan bir çağrıda bulundu ve Ermeniler de dahil olmak üzere bütün dünya karşısında Türkiye'nin barış politikasını savunan, barış iklimini savunan, barış kurucu aktör olduğunu savunan bir çıkış yaptı ve aynı zamanda bunu Ermenistan'ın güç yarışı karşısında Türkiye etrafındaki kümelenmeyi, Türkiye